Su yuttum, bilincim kapanmaya başladı. Gözlerimi kendimi sağ tarafa attım. Yüz dedim. Yüzmeye başladı. Azıcık yüzdüm. Kafamı çevirdim. Ayaklarım neydi? Eli çırpınıyor. Ambulanslar diye bağırdım direkt zaten çıkmadan önce. Ondan sonra zaten kayboldu.
Değerli izleyenler, dünden bu yana gece 24 saat esaslı arama çalışması devam etti. Şu anda sahil güvenlik ekipleri de gördüğünüz gibi havadan arama tarama faaliyeti için Karasu'dalar. Sabahın erken saatlerinde geldiler. Ve bizler de liman bölgesinden olay yerine doğru kıyı aramasıyla beraber geçiş yapıyoruz. Şu anda görüntüler mevcut kayıp vakasının olduğu kıyı şeridinden.
Şey yok yani. Ceset çıkması o bu yok. Şeyde Hakim Savcı aradı ya. Doktor savcı söylemiş, ben ona da anlattım. Tamam, bir şey olursa haber edersiniz zaten.
Evet, şurada siyah bir şey var. Acaba onu mu gördüm?
Kaymakam Bey gelmiş.
Uluslararası birlik.
Hadi bakalım.
Dur oraya dur abi, öyle dur.
Karasu plajında aramalar devam ediyor. Burak Emre Meşe için ve şu anda sahil güvenliğe bağlı DEGAK ekibi de suya girecek bu noktadan. Gece 24 saat esaslı arama çalışması yapıldı ve sabah da sahil güvenlik helikopteri bu noktada kıyı üstü arama tarama faaliyeti icra etti. Sahil güvenliğe bağlı botlar da değerli izleyenler yaklaşık denizin 2 mil açığında gözüküyor. Şu anda bu noktada da ekiplerin su altındaki arama tarama faaliyeti devam ediyor. Biliyorsunuz ki dün denizde 3-5 hava, hatta 4-6'ya yakın hava vardı ve bu havaya rağmen yine DEGAK ekipleri suya tüplü dalış risk alarak yapmıştı. Ve bizler de yine DEGAK ekibiyle işte bu göstermiş olduğumuz noktada değerli izleyenler bir tarama faaliyetine katıldık. Gerçekten de deniz dün harbiden çok sıkıntılıydı. Bu akşamleyin saat 18'den sonra deniz artık yavaş yavaş tamamen yatmaya başlıyor ve gece 12 olduğunda deniz tamamen dümdüz olması bekleniyor bu noktada. Tabii şöyle de bir durum var değerli izleyenler. Gece arama tarama faaliyeti ki dalgalı denizlerde zaten yapılmıyor. Sabahın ilk ışıklarında, yani saatler 05'i gösterdiğinde ekipler bu noktada hem su üstü hem su altı arama tarama faaliyeti için bu noktaya geldiler. Görüntüler şu anda Karasu plajından ve ekiplerin gördüğünüz gibi burada dalışını gerçekleştiriyor.